Ekibe katılmak isteyenler, çünkü Discord kapalı olduğu şu an. Kapalı olduğu için biz ya Instagram'dan ya da Discord'dan VPN ile konuşuyoruz. Şu an Instagram'dan konuşuyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Yıkama olayı da ben bir
Ha, uyandırsam mı acaba bunu? Dur bekle. Benim gözlüğüm nerede lan ama?
Dedim evet anladı bu yaşlılar kayınço oldu.
Gözlüğüm pek neyse. Efe uyan uyan.
İnsanlar böyle o zamandan kalır bu bakış açısı.
Hı.
Hadi uyan.
Senin yaptığın davranış o adamın canını yakar, o sana karşılık
Abi ya.
Hadi kalk.
alır gelir bir zaman sana tekrar getirir, al işte kavga böyle davranış.
Vallahi çok yorgunmuşum abi ya. İyi geldi uyumak.
Dur bekle.
Ben benim onu gördüm, anlatıyorlar ya.
Kapatacağım
Abi karıcı büyütmüş seni
ben.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
iyi görüyor. Gitme. Git. Hani böyle atasözü vardır. Konuyla pek alakası yok ama söz sükût şey, söz gümüşle sükût altındır. Ne yapacaksın? Gitmeyeceksin sen o insana. İşte uzun ara açacaksın bir özlem olsun o.
Şöyle yüzümü yıkayayım da abi.
Birbirine zıddiyetler, birbirine gıcıklık olayı unutulsun insan.
Hı, tamam. Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim.
Sen başlarsan her şeyden o zaman toplar sana bir gün düşürür o adamlar.
Ben bu sefer hayvanlık yapıp oradan atlamayacağım.
Ondan sonra dayanamazsın sen ikinciye, sen de üç senden daha ağır konuşur.
Ha. Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim abi.
Sen arabayı sattın değil mi Ford'u?
He, sakin ol.
Atla atla. Ya bizim mahallede ne değişik araba var ama.
Tamam. Abi mahalle her gün çok değişik arabalar geliyor ya. Bu şu mahalle çok zengin abi ya. Baksana adamlar her gün araba değiştiriyor.
Bak şu Ford var ya, o tanıdık zaten bizim, o hiçbir zaman araba değiştirmiyordu ya.
Bu eski binci araba mı değiştirmiş abi ya?
Şu Ege falan 301 mesela, bak şu soldaki ilk kez gelmiş. Şu Tofaş mesela, şu kırmızı da ilk kez gelmiş. Arkadaki bir tane arabayı gördün mü sen?
Arkada sanki bizim aynen eski binci değiştirmiş herhalde şeyin veya oraya başka birisi park etmiş.
Bak Magirus bile var lan. Of, şu Mercedes çok güzel değil mi?
Çok iyi ya.
Aslında var ya, bunu Furkan'a vereceğiz.
Vallahi abi o da hemen şey yapıyor ha. Bütün arabaları kazanıyor.
<laughs> Ama onun da piyasası çok şey değil ya. 1,5 milyon mu ne?
Ha.
C300 mü ne o? Yani çok bilgili değilim de. 1,5 milyon.
Ya ben de işte dediğim gibi ben çok arabayla bak şey yapmıyorum abi biliyorsun zaten. Eski zamanlarımı. Full motorcuyuz abi biz.
Şu an o kadar motorcu değil Furkan da yani. Furkan arabaları seviyor ya.
Ben motorcuyum abi. Abi sen hiç motor kullandın değil mi ya?
Ben kullandım.
Sen motor kullandın değil mi?
Ben çocukluğumda CG sürüyordum ben.
Ne kullandın sen en yüksek?
En yüksek şey MT7.
Oo. İşte bende de bir ara R6 vardı en yüksek. İşte aldık, şey yaptık.
Direkt dükkanı sürüyorum. Senin bir şeyin yok değil mi? Yani şeyin Discord'dan.
Ne? Bir işim yok.
Bir yere gitmeyeceksin değil mi yani?
Ne?
Bir yere gitmeyeceksin değil mi? Bir işin yok, direkt dükkanı söyle.
Yok gitmeyeceğim bugün. Bugün dükkandayız ya.
Evet.
Çalışalım bir.
Oraya gittik. Gri var.
Dün de çalışamadık zaten adam akıllı.
Abi gel.
Bir de antresit mi, ansilit mi?
Ben ne?
Orada işaret.
İşte onu söyledim ben şu anda.
Açalım dükkanı.
Ne renk olsun dedim. Bir antresit bundan dedik. Bu ikisinin yanında siyah miyah
Yıkayalım bir arabayı ya.
Bunları bekle, ben getireyim, sen yıkarsın.
derken ben kapıyı düşündüm. Köpek kapısının aklıma gelmedi. Ne renk lan dedim. Kadın da antresit ne? Tamam dedim, ondan olsun. Bunlar sus. Sonra bindik arabaya geliyoruz. Niye sen siyah var? Bizim kapıda siyah mıydı lan sen? Siyah var.
Orada söylüyor.
Bu da siyah tutturdu.
Bu tadı oğlum ya.
Şimdi diyor ki rengini değiştir diyor.
Bir dakika ben geliyorum.
Ya bağırmasanıza ya.
Tamam. Şimdi rengi değişecek, siyaha döndüreceğiz. Tamam mı? Olur adam derse siyaha dönecek.
Ne olur?
Ha, yoksa olmaz.
Ay ben 2 dakika gidip geliyorum.
Şimdi o sözleşmeye o geçti.
Tamam.
Ağlasana bir onu.
La bu çocuk acaba gitmişken ben şu telefondan arasam mı adamı? Arabayı kaporasını ben dün vermiştim ona.
Yok şey yapmıyor. Ben gideyim 2 dakika şurada.
Hazırlamış mı acaba şeyi? Belgeleri falan, noter belgesini çok hızlı hemen gidip almamız lazım.
Karşıda oturuyor ya Fodula'nın. Şuradaki orta çalışıyor.
Benim araba acaba burada mı kalsa, ben taksiyle falan mı gitsem?
O da istiyor.
Ben oraya benim arabayla gidersem
O yok sen bekle 2 dakika.
benim araba orada kalacak yani E60'ı geri getirirken.
Yok yok. Bir tane erkek oğlu var ya karısı.
O zaman ben şuradan bir tane taksiye de dur lan, bizim şey vardı. Dur bir tane bisiklet, bizim arka tarafta bir tane bisiklet vardı.
Diyor. Yok yok rahat ediyor.
Dur bisikleti alayım, geleyim bisikletle.
O gün ayağına
I'm so sorry.
Adama da rezil olacağız mı?
Yok, Provans'ta çalışıyor diyor. Senin gidelim bana o sen diyor borçlan ve para
Nerede ha bisikletler? BMX. Bizim BMX.
yani
Şöyle bisikletle gidelim. Efe'yi arar.
Efendim abi?
Efe ben 5 dakika bakkala gidip geliyorum. Sen takılırsın orada, tamam.
Tamam tamam.
Can't wait to catch the game at your place tomorrow.
Lan bu BMX de var ya, ne güzel ha. Kendi çete hissediyorum böyle bunu kullanınca. Lan neredeydi lan bu adam?
Bunu
Estim buraları. E60'ı nereye koydum bunu?
Sen geleyim ben.
Ha geleceksin de E60'ı ben bir bulsam E60'ı nereye koyduğumu unuttum.
Getiriyorlar. Evin o taraflara koydum da kanka.
Ha buldum.
Geliyor.
Bura mıydı? Lan nereydi oğlum bu?
eski halini özlüyor.
<laughs> Ha tamam.
Ya bir tane daha yapmışsın son böyle.
3, 2, 1 devam.
Ben buna 1300 ödedim.
Dur bakayım ben arayayım şu adamı, gelmiş mi?
1330 ben Türkiye'ye ödedim komplesini.
Alo.
Günü gününe ödedim.
Efendim?
Dayıoğlu geldin mi? Ben 60'ı senden almaya
Akşam
Geldim geldim.
gelmiştim.
Geldim geldim yapmış.
bunda erken ödedim.
Tamam bekle geliyorum ben.
Şey,
10 civarı 12'sinde ödedim.
tamam.
Dur adama rezil olmayak ama şurada bırakak bisikleti.
8 bin lira alacağım. Bu da şey
Lan bu bisikletin kilidi nereden bana? Şu demire kilitleyip şunu.
bir ikisinde hesap yaptık. Sağlar. Onu 12 binde yaptım.
Çalmasın adam bunu.
Zaten en ağır o geliyor.
Ha bu araba bak ha. Temiz ha, güzel.
Yok başka bir ödememiz yok. Bir 350 lira kaşara var.
Güzel güzel vallahi amına koyayım.
Ay başında vereceğiz.
O arabanın içi de çok güzel ha. Otomatik. Galiba sunroof'u şuradan açıyor.
Ciddi bir şey olarak bak. Böyle kafamda bir şey
Ha bak.
Selamünaleyküm dayı.
yok yani.
Ha aleykümselam. Araba senin miydi yapmış?
Aynen aynen.
Ha iyi iyi. Bir bagajını falan kaputlarını açsan sen bir bakayım ben arabaya.
Açayım açayım. Şu arabanın şeyini şey.
Çok mutluyum.
Egzoz var mı bunda?
Güzel patladı.
Egzoz da ya şu anda yok. Satacağım için şey yapmıştım.
Benim ellerim de yağlı hep. Bak şurada.
Tamamdır. Şu evler çok güzelmiş ha.
Burası yaptım. Burası yaptım.
Tamam.
Bak şurada biraz yağ var ya, eller yağ.
Yani zaten motorun burada kapağı vardı, göremiyorsun. Burada bir ben bir bakayım.
Pantolon baktım geçen hafta.
Biliyorum ben şeyciyim. Mekanikçiyim.
Çok pahalı.
Arabadan iyi anlıyorum.
Hı.
Dedim dedi gel bizim orada araba 400 lira dedi, mağazaya gittim oldu. Ha?
Yanlış oldu. <laughs>
Dedim oğlum sen 400'e bul, ben dedim gelirim adam kilitlerim arabayı geldi üstüme giyeceğim ama dedim.
Ha iyi, dur şu yağına falan bakayım.
Yani öyle kararmaz bilmem dedim. Ya çok büyük düzgün diyor kankam. Ya amına koyayım dedim 800'e ben iki tane aldım. Burada bir tane alacağım, orada iki tane.
İyi. Dur bekle bir bagaja falan bakayım ben.
Bak bak.
Bu ses sistemini de veriyorsun değil mi?
Aynen aynen. Hepsi beraber.
Ay ama şu gece da bir olacak ya.
İyi iyi. Gel senle biz bir notere geçelim.
Kaput da indirsene ya. Kaputu da bir indirsene kral sen.
Dur indireyim şöyle. Bagajı da kapayım.
Kapat tamamdır. Atla yanıma.
Ben süreyim istersen. Yani bir test edeyim falan.
Ya ama işte ya tamam hadi ben son binişim olacak ama.
Neyse neyse bir şey olmaz. Ben bir şunun vites geçişlerine bakayım. Otomatik yani bunların. BMW'lerin şanzımanlarında çok sıkıntı oluyor ya.
Aynen.
O yüzden de.
Bir şey yok zaten arabanın. Temiz.
Değişeni falan var mı?
Değişensiz ama değişensiz. Sağ ön çamur.
Galiba boyası var.
Aynen sağ ön çamurluk boyalı.
Bu arabanın tavanındaki ufak yanıklar var ya. Sen onlardan masraf düşeceksin mi?
Ya ben çok göremiyorum şu anda. Bir dışarı çıkınca görürüz büyük ihtimalle.
Yani onlar kötü yani. Ben bu arabanın kosmetiğine şey yapacağım yani azıcık pazarlık. Ben oradan bir 3-4 milyar kırarım, haberin olsun.
Tamam bakarız artık ya.
Dur bekle. Şöyle ben basıyorum.
Bas bas. Ama ön plakamız da açık değil mi? Doğru.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kırmızı ışıklarda dururuz.
Vites geçişlerinde şu an bir sıkıntı yok. Bir bakışına falan geri vitesine bakacağım vites. Batışlarına, koluna falan. Dur bir sileceklerini kontrol edeyim şöyle. Güzelmiş bu arada araba. İçi falan. Çok güzel temiz bakmışsın arabaya. Bu turuncu detayları sen mi eklettin?
Sağ olun.
Hani şu dikişler var ya turuncu.
Aynen aynen merak etme. O şey fabrika çıkışı değil.
Bas bas alo.
You're dreaming. I'm sorry.
Şuradan geçelim de daha kestim. Güzel güzel araba valla. Seninle valla işin varsa çok yormayalım, hemen şuradan ben notere doğru kayayım.
Aynen öyle yapalım.
Ekspertiz yaptırmayacağım, gerek yok.
Güveniyorsan yaptırma kardeşim.
You are right about that.
Burada noter var mıydı acaba yakınlarda? Şu binaydı galiba.
Aynen düşünmüyor. Ben gideyim şu kağıtları getireyim sana.
Sen getirirsen güzel olur biliyor musun?
Hayır kardeşim şuraya bırak yani.
Ha tamamdır, ben şunları bir imzalayayım şöyle.
İmzala.
Tamamdır, parayı göndereyim ben sana şöyle IBAN'dan.
Gönder kardeşim. İBAN'ı söyleyeyim sana. Plakanın son 3 hanesiyle son iki hane, ilk iki hanesi.
Tamamdır. Gönderdim.
Geldi. Bakayım. He, geldi.
Dayı senin de mi adın Efe ya? Ben bunu Efe diye bir tane kardeşime alıyorum da.
Ha, evet evet.
Plaka Efe yani, o yüzden. Hadi atla. Seni götüreyim evine falan istersen iş yerine.
Yok, gerek yok ya. Ben şimdi arkadaşın yanına gelecektim zaten buraya.
Tamam haydi bay bay.
Görüşürüz.
İyi olduk ha arabayı, dur bakayım. Şurada şunu ön plakayı bir sökelim de. Yan vermeyi deneyeceğim. Ön plakayı ha şöyle söktüm. Ha tamam. Dur bakayım, spor modu bir açalım. Maşallah maşallah oğlum, temiz araba aldık ha çocuğa da. Kaç para? 885 milyara oldu. Basalım dükkana gidelim, dur arayayım ben şunu. Efe'yi arar.
Kankacığım kestik. Başka bir oyuncu var şu anda da.
Kim var?
Lamborghini bak bu.
İsmine baksana hemen şurada.
İsmini kapattım ki. Şuradan bakıyorum.
Ahmet BT ile şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müziği kıssana abi.
Her gün aynı güne uyanmak, beyaz bir zambak, kibrit yandı bak.
Kankacım lobi 39'a geçsene. Veya 42'ye geç.
Dur bekle. Bekle ben şu arabayı bir kilitleyeyim de gıcık oldum şimdi bu
Rol yapacaksınız mı?
Yok. Yok kanka video
Rol yapacak.
Lobi 42 geçelim kanka.
çekiyoruz şu an.
Tamam.
42 gel ya. Amına kodum yavşakları. Öf ya bıktım ama bütün her şey için bir daha yapacağız. Sana 63 çıkar direkt oraya.
Yok lan sadece arabayı aynen sadece arabayı yapsak sıkıntı olmaz lan, devam edelim.
Eğer evin oraya geleceğiz ya akşama doğru. O arabaların yerinden burada olması lazım.
2-3 tanesini çıkar kanka ya. Öbürleri gitmiş işte. Akşam yemeğini tutmuş.
Şeyi çıkaracağım. Fiat Egea, Mercedes, bir de şey. Bayırırsın.
Merhaba.
Ha?
Aç mısın?
Evet.
Alsın mı baban?
Alsın söylesin damaktan ya da başka yerden.
Şimdi kendisi yiyecekse söyleyebilir. Kendisi yemeyecekse o zaman alması gerekir.
Anne ben yiyeceğim. Kendisi de açsa söylesin. Ben istiyorum yani. Efe kanka sal arabayı. Dur lan çok şey oldu.
Al kanka.
Kanka Ahmet'in ne zaten bu hani Lobi 31'e Ahmet söylemişti kanka bana her zaman. Belki o göt hemen buradan tahmin etmiştir. Büyük ihtimalle bunlar video çekiyor, gel gidelim hemen bakalım şeye diye.
Ben de dedim ya kanka, ben de lobi 31'ciydim farkındaysın. Ben de hep lobi 31'e geçelim falan derdim. Tamam sen beni ara ve devam edelim.
İşte bundan sonra Lobi 31'e geçmek. Hadi 3, 2, 1 devam.
Sen söyle eve git.
Ha? Ya bana.
Efe'yi arar. Efe dükkanda mısın?
Dükkandayım dükkandayım.
Bayram şuradan alıp gelecek.
Tamam. Bekle ben sana bir şey getiriyorum sürpriz.
Tamam tamam.
Haberin olsun.
Anne.
Şurada.
Anneannenin birinin orada ne yapasın? Barış'tan alsın.
Oğlum bunlar işte şurada bir tane. Bu Barış.
Hadi 3, 2, 1 devam.
Dur bakalım, arabayı direkt ben şöyle getirmeyeyim. Arabayı arkaya bırakayım hatta, dur dur. Bunun plakada çok güzel ha. 35 F 09. Nerede o bizim bisiklet? Ben bisikleti bunun bagajına atmıştım, getirmiştim. Efe.
Can you believe it?
Efendim?
Neredesin? <laughs> Yapıştın yere. Bak sana bisiklet aldım, nasıl?
Oo çok iyi.
Süreceğim.
Ver süreyim.
Damn!
Oha.
I want to go home.
Space'e basılı tut.
<laughs>
Lan iyi misin lan? Sen ilk kez mi bisiklet sürüyorsun lan?
Evet abi ya.
Ben şöyle kaldırdım ben. Sen gelsene böyle.
Geleyim.
Bak ben sana bir tane daha bir şey aldım.
Oo ne aldın?
İçeride git bak.
Yani oo bu ne? Kimin bu?
Senin artık.
Benim mi? Oğlum.
Plakadan anlarsın.
Oha. Oha bu benim mi?
Nasıl? Senin oğlum. Kimin olacak başka?
Oha. Oğlum ilk defa bu kadar yüksek, ilk defa bu kadar şey arabam oluyor lan benim.
Al anahtarını vereyim. Al.
Al abi. Ben aldım. Geç istersen yanıma.
Dur dur, bas bir işaretledim koluna bas gidelim. Buna bir tane egzoz taktırırız.
İşaretle.
Güzel bir tane de bunun şeyi var. Bası var arkada, ses sistemi.
Plaka sökük değil mi lan?
Ön plaka sökük değil.
Değil değil.
Sökelim istiyorsan.
Ha sökelim ya. İnsan.
Ekstra 10.
Biliyorum biliyorum. Bir dakika. Söktüm. Tamam. Arkayı da sökelim istersen ya. Rahat rahat gezinelim.
O birdi galiba. Yok yok, bir değil de onu da söksen.
Ha, o kaç?
Kaç hiç bilmiyorum.
O kaç abi? Yok abi o sökülmüyor ya. Onun anahtarları uymuyor bizim şeye.
Bas. Kırmızılar da çok... Ya geç ya geç. Ön plakayı zaten söktük.
Hadi yan atayım bakayım. Yan çok şey olmuyor be. Veya ben unutmuşum böyle bu kadar <laughs> yüksek modeller bu sürmeyi.
Oğlum senin Passat bundan daha yüksek modelde.
Çok
Bu şu an kaç model? 2010 model. Senin Passat kaçtı? 2015 mi neydi?
Hayır, model dedin de yani şey böyle yüksek bir araba şey araba. Basan bir araba.
Sen ilk kez mi şu an?
Basat o kadar basmıyor.
İlk kez mi senin BMW araban?
Aynen kanka BMW yani en son en yüksek Passat'ı vardı kanka bende. Ne oluyor lan?
Gir bakayım şu sağdaki mekaniğe.
Aa bak burada çok güzel yanlarsın bak şu sol tarafta.
Burada.
Yani burada da yanlarsın.
Giriyorum.
Orada da yanlarsın arkada.
Ha, yanlamak için mi diyorsun?
Ha.
Çok çok çok. Bekle dur. Sport modu açıyorum abi. Kaç x açayım sport modu?
4x4.
Oo. Seversin. Sport modu açmadan da araba
Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Nasıl?
çok iyi. Araba git.
Oğlum bende BMW var.
Allah.
Sende BMW var. Furkan'da Mercedes var. Furkan çıldıracak ama ne?
<laughs> Furkan da büyük ihtimalle çalacak ya. Görene.
Şu an şeyden yedik parayı. Kaça aldım? 875 milyara mı ne aldım şeyden?
İyi lan yine.
Neydi? Mekaniğin kasasından aldım.
Şöyle iyi. Kasarız ya yine. Müşterim yok abi bize.
Sende ne kadar var şu an?
Ben de şu anda şeyin parası o kaç paraydı lan şeyin? Fiyat Ford şey
Ford 500 bin liraya sattın sen.
500'e sattım işte. Bir de bende vardı 100 bin lira.
Ama 600 bin lira var.
600 var bende.
Ben diyorum ki sen bana o 600 ver. Şimdi hani bizim bir tane şey vardı ya. Sen H100'ü gördün mü lan? Bizim H100 var.
Ha, görmedim onu. Bir de şey bu Ahmet'in şey Enes'in şeyi ne oldu? Arabası.
Ha onu sen almadın ya, ben bilmiyorum onu yani satasım var sana satayım mı?
Satalım bence onu veya Furkan isterse Furkan'a verelim.
Furkan'a veririz onu aynen.
Şu an üzerimi şu an
Furkan da şimdi BMW ister, hatta bak şey yaparız. Furkan'da bir tane eski model şey var, çok eski değil. İki kapılı bir tane Mercedes var orada. Şey Furkan'ın o Mercedes'ini satalım.
Tamam.
Bir de bizde bir tane H100 var. O şu anda bizim bir tane kapalı garaj var ya, yani oraya çektim ben. Bak onu şey yaparız. Neydi? O H100'ü alacağımız galerinin şeyine koyarız. Garajına.
Galeride bir gezelim mi abi ya?
Galeriyi çekeriz, alırız birkaç şeye.
Bir gezelim bu şehirdeki galerileri ya.
Bak ben işaretleyen bir tane galeri, oraya giderim. Bak benim aklımda bu var.
Ben şehir merkezine gidiyorum önce.
Bu. Tamam hadi ilk önce oraya git.
Çok da basmayalım da şimdi arka plaka açık ne de olsa. Buranın sınırı kaç abi?
80 falan. 70 50 falan.
80 sabitledim ya.
O Ahmet de vallahi gitti yani şu an yurt dışına. İnşallah geri gelmez, inşallah orada olur.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen aynen.
Bak şehirde iki tane güzel galeri var.
Biri bizim GMG'nin eski GMG'de yeni açıldı, onu biliyorum.
Ha işte 3 tane galeri var çok güzel. Yani onlara bir bakarız. Bak biz gidelim bu şehir merkezdekine bakalım. Sonra sen hızlıca bayağı basarak dükkana sür mekaniğe. Oradan ben benim arabayı alalım. Sonra eve dönelim. Yarın sabah zaten Furkan da gelecek ya, köyden dönüyor. Bugün cuma ya.
Hmm.
Yarın cumartesi. Furkan dedi ki ben yarın sabah döneceğim işte, yarın sabah yola çıkıyormuş. Geliyormuş niye?
Belki de gelemeyebilir ama şimdi abi kesin demeyelim bize.
Ya inşallah gelir, bana öyle dedi. İnşallah nasipse dedi. Ben yarın sabah Niğde'den yola çıkıyorum dedi. Otobana çıkıyorum dedi.
Gel bakalım şuraya.
Bak bura var işte, bak burası da satılık böyle. Bak burası klasik galeri. Buraya her zaman geldik, her zaman biliyoruz burayı. Şöyle bak, tavan kötü ya.
Burası güzel bir galeri ama şimdi. Evet, tavan biraz daha kötü bundan.
Bir dakika ben geliyorum abi. Biliyor musun benim telefonun sesi böyle çok değişik. Allah ters çıktı. Bak gel gel, burası oldu şey.
Buranın mekaniği de var abi şimdi bak.
Oğlum oranın mekaniği var da bak sen benim aklımdaki o iki tane galeri bilmiyorsun.
Yine şey yapabiliriz.
Kanka buraları keseceğim de bu video beni bayağı uğraştıracak ya.
Ne?
Buraları keseceğim kanka. İkide bir benim evin zili çalıyor, evde tekim kanka. Buraları keseceğim. Hadi 3 2 1 daha.
Tamam tamam.
Oğlum bak benim aklımda iki tane şey var, galeri var, çok güzel.
Öyle mi aldın? Oğlum benim.
Hadi gel buraya da bakarız da sen şimdi şey yapalım, atla dur ben süreyim. Atla.
Sen sor hadi sen sor. Bas sen ya abi bizim şeye.
Dükkana gidelim, ben oradan hemen benim arabayı alacağım. Biz hemen eve gidelim. Saat kaç oldu? 6.
Saat 6 mı?
Akşam 6 olmuş. Güneş batıyor şu an.
Ben var ya 170 falan gördüm burada.
Basıyor ya araba. İsteyince gidiyor. Frenleri de çok iyi ha. Bak aynı anda durdum az önce. Birden basıp tutsana.
Frenleri çok güzel bu arada cidden. Ama bunun bir tane sıkıntıları var. BMW'lerde E60'larda kronik şey var. ABS'lerinde bazen ABS'leri çalışmıyor.
Saat
Şurada yine birileri var ya.
Ne ya?
Dur bekle şuraya gidelim abi. Sen al burada arabayı.
Ve egzozları söksek mi ya?
Boş yere ya, bas direkt sen, bas bas, çok hızlı bas ya.
Geç önüme. Oha bunda şey de varmış ya. Turbo.
Ha.
Dikkat et dikkat et.
Sen patladın galiba. <laughs>
Yok bir şey.
Oğlum benim araba bu var ya. Benim araba yazılımsız da çok güzel gidiyor. Sorgunsuz da çok güzel gidiyor. Yani benim araba sıfır var. Sadece Stage 2 yazılımı var.
Bende 4 çarpma bir şey yok. Bir şey yok.
Oğlum bu ne lan? Çoğu araba gitmiş. Sadece PSG Ford falan kalmış.
Evet. Sonra da çalmıyorum şimdi değeri yüksektir. Ben patlatıyorum bir video çeksene.
Sen şuraya koy bak, sen şuraya koy benim araba.
Bir çeksene videoyu bir şey yapayım lastik yakayım.
Dur bekle çekeyim. Çekiyorum. Oy güzel.
Allah'ım sese bak.
Tamam oğlum çok bağırtırma, mahalleli rahatsız oluyor. Evet arkadaşlar videonun da burada sonuna gelelim. Büyük ihtimalle arkadaşlar öbür bölümde şey geliyor, Furkan geliyor.
Belki de gelemiyor. Belli.